Ambulans geliyor mu? Ömer dayan canım. Ömer! Ambulans çağırın!
Elif Hanım, ateş edenleri gördünüz mü? Tanıdığınız biri miydi?
Gidin buradan!
Elif Hanım,
Ambulans çağırsanıza!
Elif Hanım, Elif Hanım, Ömer Bey'in düşmanı var mıydı?
Alo, Meral Hanım.
Evet.
İş tamam. Yalnız nereden çıktılar anlamadım. Aniden ortalık paparaz doldu.
Sizi çektiler mi?
Hayır. Biz adamı vurup kaçmayı başardık.
Tamam çocuklar. Siz yine de birkaç gün ortalarda görünmeyin.
Peki Meral Hanım.
Çocuklar işi halletmişler Halis.
Bir sorun mu çıkmış? Konuşmanızdan öyle bir şey anladım.
Paparaziler. Nereden çıktılarsa. Neyse, çocuklar görünmeden kaçmayı başarmışlar. Bana Ömer Tekiner'in hangi hastaneye götürüldüğünü öğren bakalım Halis. Asıl işimiz şimdi başlıyor.
Hı.
Nerede kaldı bunlar?
Yemekten sonra bir yere takılmış olmasınlar.
Hı hı, olabilir. Arasam mı acaba?
Yok, arama Handan. Hazır birlikte vakit geçiriyorlar, bırak dolaşsınlar. Yarın sabah konuşuruz.
İyi, öyle yapalım o zaman. Hadi yatalım.
İşte geliyorlar. Hadi hazırlan.
Elif Hanım, sağlık durumu nasıl efendim? Elif Hanım, Elif Hanım, Elif Hanım açıklama yapmayacaksınız. Çek, çek, hiçbir şey yok. Hadi.
Hadi çek. Hadi çek, çek, çek. Hadi.
Yavaş, yavaş. Siz burada bekleyin hanımefendi.
İyi akşamlar sayın seyirciler. Az önce aldığımız bir habere göre tekstilin sahiplerinden Ömer Tekiner eşiyle birlikte gittiği lokantanın önünde kurşunlandı. Eşi Elif Tekiner tarafından hastaneye kaldırılan Ömer Tekiner'in sağlık durumu hakkında henüz bilgi verilmedi.
Efendim?
Alo, ben Elif.
Elif? Ne oldu?
Çok kötü bir şey oldu. Ömer
Ne oldu Ömer'e? Konuşsana.
yaralandı.
Yaralandı mı? Nasıl? Neredesiniz şimdi?
Ne olmuş?
Hastanedeyiz. Şimdi onu içeri aldılar. Ben bekliyorum.
Handan söylesene ne olmuş?
Ömer yaralanmış. Kızım anlatsana ne oldu?
Lokantadan çıktık. Bir araba geldi önümüze durdu. Birden bir ateş etmeye başladılar. Ömer düştü.
Durumu nasıl, kendinde mi?
Evet kendinde, ayağından yaralandı.
Hangi hastanedesiniz siz?
İşte Bahçelievler'deyiz.
Tamam, tamam geliyoruz. Ayağından yaralanmış Erol, telaşlanma.
Hadi çabuk.
Tamam.
Kurşun sol ayağının topuğunun yakın bir yerini sıyırıp geçmiş. Korkulacak bir durum yok. Gerekli müdahale yapıldı.
Yani iyi.
İyi, merak etmeyin. Ama bu gece kalması iyi olur. Sabah bir kez daha bakalım yaraya, sonra göndeririz.
Ne olabilir? Niye burada kalmamız gerekiyor?
Herhangi bir iltihap durumu olursa erken önlem almak için. Yoksa şimdi de gidebilirsiniz.
İçeri girebilir miyim?
Tabii. Buyurun, geçmiş olsun.
Teşekkürler. İyi misin?
İyiyim.
Neyse, kurşun sıyırıp geçmiş. Kim yaptı bunu sence?
Hep gazete haberlerinden okuyacak değildik ya. Bizim de başımıza geldi işte. Raconu bozduk ve topuktan vurulduk.
Meral.
Meral.
Peki ne yapacağız? O kadının yaptığını bile bile susmayacağız herhalde.
Elif, polise haber verirsek her şey daha da berbat olur.
Bu neydi şimdi? Bir ihtar mı?
Herhalde. Öyle görünüyor.
Yani borcunu ödeyemezsen kurşun biraz daha yukarı çıkacak.
Odanız hazır Ömer Bey. Arkadaşlar sizi götürmek için biraz sonra gelecekler. Eşinize de söyledim. Bu gece kalmanızı uygun görüyorum. Yarın sabah bir kontrol ederiz. Sanırım öğleye doğru sizi göndeririz.
Ben yanında kalabilir miyim?
Elbette kalabilirsiniz. Tekrar geçmiş olsun.
Sağ olun.
Sağ olun.
Tamam. Yavaş.
Kim o?
Filiz aç benim.
Yılmaz ne istiyorsun? Yeterince açık konuşmadın mı?
Gel. Filiz az önce konuştuklarımızı unut. Konu başka.
Ne oldu?
Az önce televizyon bir son dakika haberi verdi. Galiba Ömer'i vurmuşlar.
Ne?
Aç. Lokanta çıkışında arabadan ateş edilmiş. Şu an hastanedeymiş.
Ömer Tekiner, karısı Elif Tekiner'le birlikte lokantadan çıkarken kurşunlara hedef oldu. Görgü tanıkları plakasını okuyamadıkları siyah bir arabadan ateş açıldığını ve her şeyin çok hızlı geliştiğini ifade etti. Olay akıllara bir mafya hesaplaşmasını getiriyor. Polis olayı araştırmaya devam ediyor. Ama henüz olay hakkında elimize net bilgiler ulaşmadı.
Geç bunları, durumu nasıl onu söylesene.
Emniyet yetkililerinden gelişmelerle ilgili bilgi aldıkça sizlere aktarmaya devam edeceğiz.
Bu konuda bilgi yok Filiz.
Lütfen bizden ayrılmayın.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.